Bu kızımızın niye başka hiçbir yerde avatarı yok acaba? Okey. Beğeni, yorum, takip unutulmadı değil mi gençler? Ha? Ha? Bir mekanda son turumuza başlıyoruz. Oyuncular... Bir tek ben plastiğe benziyorum ha. Ne kadar ilginç. <laughs> İşte bu. Neden yani? Who goes first? Tabii ki Plum. Plum zarını atıyor. Burada 7 ile mi giriliyordu, 8 ile mi giriliyordu odaya? 10. Her türlü giriyor.
8'de giriliyor abi.
Merdivenlerden yukarı çıkınca ne oluyor acaba? Evet, top odasındayız yine her zamanki gibi. Ve dedik ki acaba Plum'un verdiğine ben direkt cevap versem ayıp olur mu dedik. Neden olmasın? <laughs> Abi bu oyunda gerçekten birisi şey yaptığında, bir öneride bulunduğunda bir sonraki adam evet bende var dediğinde sanki hiç oynayamamış hissiyatı yaratıyor mu sizde de?
Hı hı.
Evet.
Evet.
Yo, ben ondan da bir bilgi çıkarttığım için.
Ey yavrum benim be.
Adam çok büyük havalı değil mi ya? Karizmatik hani.
Acayip acayip.
Siz kim köpeksiniz der gibi hani. Hocam bir şey söyleyeyim mi? Bunu bununla merak ediyorum. Mesela şöyle bir şey olsa. Abi benim surata bak ya, ne komik. Hadi lan.
Aha aha, tek tek.
Hadi lan.
Ah be.
Yani. <laughs>
Yine pikak.
Yani bir heyecan oldu be. Ha?
Tabii tabii.
Şuna işaret koyduk. Buna işaret koyduk. Buna işaret koyduk. Ondan sonra devam. Devam ki. Heyecanlandık ama değil mi? Yo, end turn hocam, ne daha ilk tur lan. <laughs> Ben ne yaptım bilmeden işaretledim bir şeyler çıksın diye. Evet geliyor ve 6, 2, 8 bir odaya girebiliyorsun Sucuğum. Harika değil mi?
Harika abiciğim.
Duygulandın değil mi sen? Sen bir incinmiş gibisin ama aynı zamanda da duygulara boğulmuş gibisin. Dining room.
At.
Şimdi
At heykeli çok komik gözükmüyor mu lan arkada?
O uyumsuz olmuş değil mi oraya?
Bir böyle model bozulmuş orada.
Böyle sanki bir şeyin kolu gibi.
Model bozulmuş. Mesela soldaki aynanın yanındaki mumda ışık var ama üzerinde yanan ışık yok ya. Sahte ışıklar falan çok komik geliyor bana. 3D yaparken ben çok kullanıyordum bu yöntemi. Sahte ışık. Odayı aydınlatamıyorsun başka türlü. Oo, bu ne hız ya? Bu ne hız hocam?
Boş geçmesin dedim ya.
Ha, eyvallah. Mantıklı şeyler bunlar. Güzel. Dostun, düşmanın kim bileceksin. Evet, evet, evet. 11. Çok iddialı ha. 3D iyi giriş. İyi başlangıç.
Hadi bakalım.
Oo, hemen Pilarda'ya oturduk. Pilarda oynayılar. Aa, beni ne karıştırıyorsun hocam bu işe sen? Al işte. Böyle sorarsan böyle cevap alırsın.
Tek attı ya.
Ne oldu, gücüne mi gitti? Kardeşim. Ayıp ediyorsunuz ha. O kadar mı katil tipi var lan bende? Kaçıncıya soruyorsunuz bunu? Scarlett. Ondan sonra... Aa, cevap verdim hay Allah. <laughs> Bakalım Scarlett bize neler anlatacak. Peacock. Allah'tan başında pi var. Yoksa kak tek başına biraz sıkıntılı olurdu. Ne gülüyorsun lan? İşte bu be.
aklıma kötü bir anı geldi abi.
Kak'tan ne gelmiş olabilir lan? <laughs> Aklına göre. Uykudan gözlerimi açık tutamıyorum abi. Uyu kardeşim, biz de zaten son bölümdeyiz.
<laughs>
Varlığın yeter lan senin. İnternetin bir de hızlanırsa öf. Neler yapacağız seninle bak. Yani neler yapacağız bilmiyorum. Ben yardımcı olamam ama Zoo'da sanki yardımcı olacak bir şey var gibi. Deste var gibi düşünüyorum ben. Ne diyorsunuz?
Ya bu her şeyi değiştirdi ama ya. Yapıyı bozdu yapıyı. İki ikonu aynı anda koyabilsem güzel olur aslında burada. Çünkü şeyi de görmemi sağlıyor. Merak etme abi, o iş birkaç gün sonra çöz. Biraz zor.
İhtimaller.
Sen önce şeye emin olman lazım. Şimdi orada altyapı maksimum neyi destekliyor? Hangi provider, hangi internet sağlayıcı oraya en hızlı interneti veriyor? Önce onu araştır. Amcan mı dayın mı artık çözecekse ona göre çözsün. Kafana göre mesela kablonet çektim. İyi tamam da işte adamlar oraya maksimum 20 veriyorsa sen zaten 21 kullanıyorsun falan. Roll the dice. Hoppa. Aa, 8 adamım. Şurada bilmediğimiz bir şey var. Burada bilmediğimiz bir şey var. Burada 3 tane odaya gidebiliyorum. Üçü de iyi tahmin çıkartır bana. Şuraya gidelim. Oradan ışınlanma vardı değil mi buradan? Başka bir köşeye.
Aynen, köşeden köşeye var.
Köşelerden iyi yerlere.
Sadece sağ üst köşeden sol üst köşeye var sanki. Sol alt köşeye.
He, o olmadı. Şimdi şunu bir denemek istiyorum. Tamam mı? Bunu da şununla denemek istiyorum mesela. Mesela. Ha, bir değişiklik olsun mu? Şöyle bir fark yaratalım. Zu hayır de. 3D hayır de. Adamsın. Scarlett. Scarlett seni ben döverim ama ya. Peki. Ona da peki. Çöz çözülecek. Çözülür kardeşim. Sen benim dediklerimi unutma ama. Herkes işaretlemelerini yapıyor. Herkes çok dikkatli. Son oyun. Bu oyunu alan geceyi kazanır mı diyoruz? Hayır demiyoruz. Ama desek güzel olmaz mı? Kolpanın kralı. Haydi bakalım. Tabii ki end turn lan. O kadar da ecelimize susamadık yani. Aslında nelerin olamayacağı ile ilgili bayağı bir fikir sahibi olmaya başladım. İlerliyor oyun sanki bende. Ama bu diğerlerinin daha fazla şey bilip bilmemesine dayalı bir oyun olduğu için. Herkes sinsi, kimse konuşmuyor. Yayındayız.
<laughs>
<chuckles>
Adam almış eline kalemi, kitabı, defteri, hesap makinesi. Ya adam geliştirilmiş hesap makinesi açmış, istatistik hesabı çıkartıyor ya.
<chuckles>
Böyle bir şey olabilir mi ya?
Yok abi, onu ben elimle yapıyorum ya.
Oo, hesap makinesi de neymiş diyor Zu.
Oo.
<laughs> Bir kademe daha atlatıyor. Ve diyor ki acaba diyor ben kendim bizzat elime altı patları alıp lunch'ta adamı doğramış mıyımdır diyor. 3D diyor ki yok hocam o kadar değildir ya diyor. Sen diyor bizim sevdiğimiz bir arkadaşımızsın diyor. Bu benim kafamı karıştırdı yalnız ha.
Zoo bunu çok fazla yapıyor. Zoo bunu çok fazla yaptığına göre. Acaba şunları yeşile çevirmeden 1, 2, 3 mü yapsak? Yok, olmaz. Olmaz. Ama kırmızıları takip etmek için mesela bir kalem kağıt kullanılabilir ha. 6. Oh, konservatuvari. 3D diyor ki bir 3D var benden içeri, benden öte, benden ziyade. Haydi bakayım. Acaba diyor Plum revolver'ıyla konservatuvarda ne yapıyordu diyor. Ben de kilitleniyor. Ben de bir tık kilitlendi. Bak. Bak sevgili 3D, sana vereceğim bilgiyi aramızda tutuyoruz. Kimseyle paylaşmıyoruz, tamam mı?
Daha abi.
Önemlidir. Oyunun kaderini belirler çünkü.
Of.
Ya. <laughs> Anladın değil mi?
Thanks. Thanks.
Yani bana da teşekkür etmeyeceksen kime teşekkür edeceksin zaten? Evet. Scarlett hanımefendi 3 atıyor ve diyor ki o ne lan? Allah Allah, gizli geçitler. Çıldırırsın ortamlar ya. Mutfaktayım. Mutfağa geldim. Tahminim de 3D'nin elinde bıçakla mutfakta lampa takıldı. Continue, continue, continue. AI'ların ne sorduğuyla çok ilgilenmiyorum. Çünkü AI'lar bir mantıkla soru soruyormuş hissiyatı yaratmadı bende oyun. Sizde yarattı mı?
Ben de yarattı abi. Şu anda çok iyi bir şekilde kullanıyorum ben onu.
Allah Allah. Adam tam sayısalcı ya. İnanılmaz ya. Geliyor mu? Gelmiyor. Gelmiyor. Tabii ki gelmiyor. Çünkü Zoo var arada. Bir şey söyleyeyim mi? Bu sende ha. Bak bu sende. Ne diyorsun?
Doğrudur abi diyorum.
Şundan emin değilim. Şundan emin değilim.
O değil, öteki. Öteki iyidir.
Emin misin ya?
Yani şimdi
Bak bunu bir düşünelim ha. Aramızda tartışalım. Bence çünkü
yazı tura atalım.
o genelde oyunun bir yazı ve turasal kısmı. Peki %50 ihtimale rağmen bir para binlerce kez havaya atıldığında ortalama her zaman 50'ye gelmesine rağmen tura tarafının, özellikle Türkiye'deki TL gibi tura tarafının belirli yüzlerle kabartı olmasından dolayı ağırlığın üstte kalması ve ağırlığın aşağı doğru çekilmesinden dolayı genelde hep yazıya dönmesiyle ilgili ne düşünüyorsun?
Hileli zar diyorum abi. Hileli para.
<laughs>
<laughs> Az kalsın oluyordu be. Ha? Kim sordu lan bunu? Plan mı? Plan be. Aslan parçası be.
Ne sordu ya? Ben kaçırdım.
Allah Allah. Neler diyorsun sen ya? Görmedin mi? Zu, sence de oyunun en kritik bilgisi değil miydi o ya? Ne diyorsun?
Yo abi. Yani
Bir kere de Mavrama eşlik et ya. Ya bir kere dedi ki abi alalım araya. Top gibi sektirelim şu adamı de lan. <laughs> Yo abi öyle dandik.
abi alalım bak. Ben şu an çok buldum zaten.
He.
Çok şey buldum.
He.
İstiyorsan yapalım yani.
Ben ne diyorum? <laughs> Allah Allah. Kaldık işte. İnanılmaz. Okey kalalım. Kalalım. Ne soralım?
Neredesin abi şu an? Ha, çok güzel yerdesin abi.
Ya çok da güzel yerde değilim biliyor musun?
Şimdi sen sor ki abi. Ne sor biliyor musun?
Ben kafama göre soruyorum hacı şimdi. Birbirimizi kırmayalım, üzmeyelim. Lan bir heyecanlandım. <laughs> Ben bir heyecanlandım biliyor musunuz? Siz de heyecanlandınız mı?
Gibi gibi abi. İyiydi ama. Yani güzeldi. Teşekkür ediyorum.
Aldın değil mi bilgiyi?
Aldım aldım.
Çok iyi yerden gittim ya. Allah Allah.
Yani şimdi büyük olasılıkla bu, bu.
Şundan sanki burası şey ha. Şöyle ha. Gene de şunu kaldırıyorum. Çünkü çok yani kafamı karıştırdı şu ihtimal ha. Ama bak mesela bunun şöylelisi var. Böylelisi var. Oo. Es geçildi. Es geçildi.
Evet.
Zu gitmek istediği noktaya yönelmiş durumda. Zu neredesin sen şu an? Göremiyorum. Bir saniye. Ha gördüm.
Holün yanındayım abi.
Pole mi gitmek istiyorsun yoksa nereye gitmek istiyorsun? Bak onu kaçırdım. Hareket anında tabloya bakıp analiz yapıyordum böyle şellale şellale. Müzik çok gergin ha. Yani sürekli aynı müzik çalıyor ama sıkmadı yani. Baymadı beni. Bunu neden sordu? Burada sanatçı bize ne anlatmak istiyor?
Bu olma ihtimali var mı acaba? Emin olamıyorum. Bunu şuradan bırakıp şöyle işaretledim ama unutmam inşallah. Çünkü yani gelen kağıt buymuş gibi geliyor bana. Bundan emin olduk. Oo. Havalı bir soru. Havalı bir soru. Zu Hanım. Zu gene işi bozdu. Onu da böyle yapsak.
Hmm.
Zu biraz işi bozdu ya. Düşünsel bir problem oldu orada. Bak. 8. 8. Herkes heyecanlı heyecanlı son arayışlarda. Son turlar büyük ihtimal. Sona yaklaşıyormuşuz.
Ben oyunun
Ha, buldun mu?
yo oyunu şimdi kesinlikle çözdüm artık bu saatten sonra. En performanslı şekilde oynayacağıma inanıyorum.
Ha, bu saatten sonra.
Evet.
Anladım abi. <laughs> Evet. Plum. Plum plum. Plum. 8. Oradan çıkarım. Oraya gir. Aa, kapıda durdu lan. Niye oranın kapısında durdu o? 4. 4 ne lan? Şuraya gitsem. Tamam mı? Buradan geçit varmış. Bir uzaklaşalım bakalım. Herkese aksi tarafa gitmek çok mantıklı değil aslında bu oyunda. Bence ama. <clears throat> Benim merak ettiğim şeylerden birisi şu arkadaşın varlığı. Bunu da şununla taçlandırsam, tamam mı? Bu da burada dursa, tamam mı? Şu ve şu denkleminde buna ulaşabilir miyim? Çok merak ediyorum. 1, 2, 3. Ya. Ya. <laughs> Üzüldüm. Üzüldüm. Ama yapacak da bir şey yok tabii. Biliyorsunuz. Bence arkadaşlar, bence yok bir şey.
Evet.
<chuckles>
Aklımın yetmediği bazı olaylar dönmüş burada. İnanır mısınız? Düşün, benim aklım yetmiyor. Benim.
Kesin siz izlerken buldunuz değil mi cevabı?
Evet. Nasıl yapsak?
Zurnaya diyorsun. Vardık diyorsun. Bir ilerle de endamını görelim ya. Sevgili Zu Hanım. Endamlı bir hanımefendisiniz.
İlerleyelim abi şöyle.
Of adam ya. Aa, niye öyle bir şey yaptın? Ha, direkt tahmin mi yapacaksın?
Yo.
Sen niye heyecan yaptırtıyorsun oğlum bana? Ben yemin ediyorum bu tür bitireceksin zannettim ha. Öyle bir havalı konuştun ki. Ben ama konuyu çözdüm. Bu saatten sonra sırtım yere gelmez falan. Artist artist tavırlar falan. Evet. 3D Bey. Hadi be. Hadi be. Enteresan. Enteresan bir bilgiydi dostum. Oğlum hiç
Bir saniye.
Abi
girilmeyen bir odamız var değil mi? Hola hiç girilmedi değil mi? Doğru görüyorum değil mi? Ve library diye hiç kimse girmedi.
bir
Siz yeri buldunuz mu ya?
Ben bulmadım yine.
söyleyemeyeceğim onu.
<laughs> Hey, hey bebeğim. Şurada ya. Şöyle olsa. Değil mi? Daha mantıklı oldu. Abi ben gidiyorum abi. Zu'ya, Halil abiye ve sana iyi geceler. İyi geceler kardeşim.
İyi geceler.
İyi geceler.
Kedi nereye uyandın lan? Yazıcının üzerinde uyuyor ya. Benim kedi de az manyak değil. Artık statiğini mi seviyor, elektriklenme mi seviyor, ne yapıyorsa. Oo. Ha, direkt. Ne yaptın ya? Bu, sonra bu. Ha. Ha. Yok abi, bu E'de iş yok ya. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? E'nin hiçbir düşünce mantığı yok.
Abi
Bitirdin mi? Abim. Ne oldu?
bir tahmin yap ki hiç kazanamamış olma.
Ben mi?
Evet.
Ben eğleniyorum ya. Yenilmiş ya da yenilmemiş olmak önemli değil yani benim için.
Ya da yapma abi, mantıklı aynı.
Ben bir tahmin yapacağım sıra gelirse, eğer başkası yapmamış olursa.
Tamam. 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 Şimdi Plum'da mı? Kimde durdu lan oyun? Ha, Master'da, 3D'de durdu.
Ben de.
Tamam. Tamam. Bu buraya geldi. Bu buraya geldi. Roll the dice diyelim. Ne kadar çok yere gidebiliyorum öyle. Allah'ım yarabbim. Şimdi hiç gitmediğim bir yere gitmek istiyorum. Oyunu şeklini şemalini değiştirir mi emin değilim şu saatten sonra. Buraya hiç girmemişiz ya. Sizde var galiba burası, değil mi?
Neresiydi?
Şimdi
Yok abi hiç girmemişiz.
hiç girmemişiz ya. Niye girmedik ki biz buraya? Yani bunlardan gelecek olan cevaplar her üçü de benim önümü, ışığımı aydınlatır. O yüzden şöyle bir şey sunmak istiyorum sizlere arkadaşlar. Yani hangi cevap gelirse gelsin ben tamamım burada.
Hmm.
Oo. Oo. Yok hocam. Bitiriyorsan bitir bu arada Zu, yani hiç bilmemişsin, hiç şey yapmamışsın. Onlar da hoş cümleler değil yani. Sizin gibi kalem kağıtla hesap makinesiyle işlem yapmıyoruz efendim.
Tamam abi ben şey yapmayayım ya.
Tamam evet. Ha, ha, geldik mi? Evet, hole de ilk girilmemiş daha önce. Bu da ilk olacak. Peki, peki. Oha lan, çizikler, işaretler, taramalar.
Çok uzakmışım ya.
Niye şey yapmadın ya?
Yok abicim. Gerek yok.
Ya ben zaten çözdüm de söylemek istemiyorum abi. Umut abi ezilsin istemiyorum abi. Yazık, adam kendini zeki zannediyor abi.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Ya işte.
Dın dın dın. Dın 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 dın. Ready buldu galiba. Değil mi?
Yani öyle düşünüyorum. Daha yani %100 emin değilim.
Ya zaten bir şey söyleyeyim mi? Bak, yerle alakalı kafamda hiçbir şey oturmadı. Yani sizin elinizde yer kartları varsa belki ilerleyebiliyorsunuzdur.
Ben
Hani diğer şeylerle ilgili ufak tefek fikirlerim var da. Güzel soru. Eline sağlık bebeğim. Eline sağlık. Ha?
Geçmiş olsun.
Accusation geliyor mu? Accusation geliyor mu? Dıdıdın. Ve tak tak tak. İşte bu be. Sevgili 3D kardeşimi buradan saygı, sevgi ile başarılarından dolayı tebrik ediyorum. Biz de fena değildik. Fena değildik. En azından işaretleme mantığında 3'te 3 bilmişim şeklinde 3000'de puan kazandığıma göre, yani şurada baktığınız zaman birçok noktayı bayağı güzel aydınlatmışım. Tur dönseydi muhtemelen bitirecek konuma gelmiştim ama tabii ki bu 3D'nin birinciliğini değiştirmez. Kendisini tebrik ediyorum. Zoo'yun da hesap makinesi ve kullandığı matematiksel modellerden dolayı kesinlikle tebrik ediyorum. <laughs> İnanılmaz bir deneyimdi bizim için.
Ah,
Gayet güzel, gayet eğlenceli, süper bir oyunmuş. Ben çok sevdim. Arkadaşlarımın da çok sevdiğini zannediyorum. Belki bir gün dördüncümüz ve beşincimiz de olur ama öncesinde tabii ona oyunu öğretmek için yayın dışında biraz oynarız ki. Çünkü yayın içinde yeterince tutorial gördünüz. Oyunun nasıl oynandığını anlamadıysanız birinci bölüme dönüp bir kurcalamanızı, incelemenizi tavsiye ediyorum. İşaretlemeler için ikinci bölüme doğru kendimce bir şeyler çözdüğümü düşünüyorum. 3'te ise neredeyse tertemiz bir oyun oynadım. Neredeyse bayağı bir rahat, hızlı şekilde çözebilir hale geldim. Düşünce mantığımı görmüşsünüzdür zaten. Arkadaşlarım da gördü. Bu benim için bir handikap. Ama bu oyunu oynamaya devam ederiz. Beğeni, yorum, takip hepsine talibiz. Telegram grubumuz var. Zaten YouTube'dayız. Neden olmayalım? Instagram'ımız var. Discord'umuz var ama sizinle çok alakalı olmayabilir.
Bunun gibi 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 pek çok noktadayız. Kick'e gelirseniz muhabbet ederken de hep beraber oynarız. Elinize sağlık dostlar. Var mı söyleyeceğiniz bir şey?
İyi geceler. Allah'a emanet.
Elinize sağlık.
Hadi.
Teşekkür ederiz. Güzel oyundu.